Merhabalar sevgili ArtizHane takipçileri. Size bugün e, Orta Doğu ve Balkanların en çapkın adamından almış olduğumuz stratejiler doğrultusunda e, kız ayarlama yöntemlerini inşallah öğreteceğiz. Bayan arkadaşlar da bu tarz durumlara karşı kendini hazırlamaya çalışsın ama imkanı yok yani. Hiçbir kız e, buna dayanamaz. Bu olay, tekrar söyleyeceğim şimdi bunu video boyunca, kesinlikle yaşanmıştır. Şahıslar, olaylar ve mekanlar tamamıyla gerçektir. Çünkü şaka gelecek eminim. Ama hayat zaten şaka gibidir. Gün geçmiyor ki şaka gibi olaylar yaşanmasın. Şimdi e, bu strateji için biz dediğim gibi çok büyük bir abimizden yardım aldık. Kız ayarlamak için ne gerekir? Öncelikle bir kız gerekir. Ve sonra Büyük Yunus K abimizin, üstadımızın alıntıları gerekir. Ee, bilmiyorum, gerçektir. İsim gerçektir. Artık Şahin K mı Yunus K'ya özendi? Yunus K'yı ben bir tanırım. Şahsen yıllardır tanıdığım bir abimiz. Ama yani onda gerçekten K yani hani soyadı. Ee, devamını vermek istemiyoruz kızların yoğun ilgisinden ötürü. Ee, artık hangisi hangisine özendi o kadarını bilemeyeceğim. Ama bu yaptığımız alıntı var bir tane. Bu alıntıya bizzat şahit oldum. Hatta şahit olduğum yer ise net söyleyeceğim. Net söyleyeceğim. Bir üniversitenin bahçesinde denk geldim. Bankta. Kızın yanına gitti ve aynen o kilit şeyleri söyledi ve kız eridi bitti. Bizzat şahit oldum. Mutlaka ee, işe yaradı. Ver kurtul. Evet, kızı tanımıyordu. Kızı görür görmez ilk kullandığı kelime ver kurtul oldu. Şimdi ver kurtul dedikten hemen sonra <clears throat> kız bunu götürdü. Ağaçların arasına gittiler. Ben onu gördüm yani. Şok oldum kaldım. Ama belki bu e, cümleden ziyade beyaz gibi e, birazcık artikel böyle e, probleme olan insanlar belki daha sempatiktir. R özürlü olanlar.
Siz de şöyle deneyin isterseniz. Hani burada da yazıda da biraz saçma duruyor ama hani bilmiyorum o harf hani hangisi yok, dünya dillerinde yok öyle bir harf. Veya kutul, kutul falan böyle. Kutul dediğiniz zaman daha sempatik geliyor demek ki, kızlar veriyor abi, hani nedenini ben de anlamadım. Bir deneyin bence yani. Olur, belki işe yarar yani. Zaten abazasınızdır bu videoyu izliyorsanız. Yunus abimiz de gerçi abaza bir adam ama hani onun da işe yaradı yani. Tekrar söylüyorum, bu olaylar kesinlikle ve şahıslar eee, sahte değildir. Dalga geçme amacıyla yapılmamıştır. Hani yüzde yüz gerçektir. Sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.